Abla.
Efendim ablacığım.
Abim iyi olacak değil mi?
Abimiz iyi ablacığım. Gelecek bugün eve.
Abla.
Söyle kuzum.
Çok korktum.
Biliyorum ben de.
Faik, ne yapalım? Bizim odayı verelim mi oğlana, ne dersin ha?
Tabii tabii. Bizim odayı ayarla. İyi olur.
Anne abim nasıl?
İyi iyi, çok şükür.
Faik amca dur kapama, biz geldik.
Hı, bu eksikti başıma.
Buyurun buyurun. Buyurun. Gelsene Necmi.
Yok, ben gelmiyorum.
Bir şey var mı?
Yok. Bildiğinden başka bir şey yok. İşte sabaha kadar tedbir için tuttular. Çocuklar da gelince getirdik.
Sağ olasın.
Beni haberdar edersin değil mi?
Tabii tabii. Ararım.
Faik amca çok geçmiş olsun. Var mı bir şeye ihtiyaç, ben gideyim hastaneye?
Yok evladım. Sağ olasın.
Eyvallah.
Bir gelişme var.
Maalesef.
Biz dışarıdan görsek kendisini.
Çok kalmayın yalnız. Buyurun.
Ara sıra tazelenmek lazım değil mi Abdullah Efendi? Doğduğu zaman hatırlar mısın?
Hatırlamaz olur muyum? Çok çirkindi.
Kesinlikle çok çirkindi. Sapsarıydı. Bir gün koştu yanıma geldi. Abi benim kaşlarım niye seninki gibi değil dedi. <laughs> Gülmekten.
Aynısını bana da sordu. Benim kaşlarım niye böyle diye. Ben de sen uzaylısın demiştim.
O zaman da benim yanıma geldi işte. Abi ben uzaylı mıyım diye. İkna edene kadar.
Ne çok limon yerdim. Yüzünü böyle ekşidi ekşidi. Hatırlıyor musun?
Sen yine fırsatı kaçırmadın. O kadar limon yediğin için sarısın demiştin.
Abi.
Efendim?
Ona bir şey olursa.
Ona bir şey olmayacak Kerem.
Abi.
Efendim?
Olmasın.
Olmayacak.
Gördün mü?
Gördüm.
Sarı! Uzaylı!